Bugün Ankara Kadın Platformu olarak mecliste yaşanan çocuk istismarına karşı meclis önünde bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Fakat önümüze yine barikatlar, çevikler dizildi. Bu da bu ülkenin ayıbı olsun.
Koruma, aklama, failleri yargıla! Koruma, aklama, failleri yargıla! Koruma, aklama, failleri yargıla!
Basına ve kamuoyuna. Dün basına yansıyan ve saatler içerisinde Meclis Genel Sekreterliği tarafından da doğrulanan çocuk istismarı olayı nedeniyle bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi lokantasında staj yapan mesleki ve teknik lise öğrencisi kız çocuklarının yıllardır meclis personeli olarak çalışan bir grup erkek tarafından sistematik istismara maruz bırakıldığı ortaya çıkmıştır. Ülkenin en güvenli olması beklenen kurumunda, halkın iradesinin temsil edildiği mecliste dahi çocuklar korunamıyor. Bugün ne yazık ki mecliste yaşanan çocuk istismarı tesadüf değil. Yıllardır çocuk istismarına karşı önlem almayan iktidarın kadın düşmanı, çocuk düşmanı politikalarının bir ürünüdür. Yaşanan bu olay yalnızca birkaç fail değil, yıllardır çocukları korumayan, erkek şiddetini aklayan, cezasızlığı kurumsallaştıran devlet bu konuda suçludur. Bizim burada bulunduğumuz dakikalarda mecliste bütçe görüşmeleri sürüyor. Her gün kadınlar katledilirken, çocuklar istismar edilirken, MESEM'lerde çocuklar öldürülürken ve emekleri sömürülürken bu bütçenin kağıt üzerindeki rakamlardan başka ne anlamı var? Kadınları ve çocukları korumayan, yaşam hakkını güvence altına almayan, kadın düşmanı, çocuk düşmanı politikalarınız olduğu sürece bu görüşmelerin ne anlamı var? Çocukları istismardan korumayan, bir bardak temiz su bile vaat etmeyen, okula aç gönderen bu zihniyetin yaptığı bütçe yerin dibine batsın.
Susma, haykır, istismar vardır.
Susma, haykır, istismar vardır. Susma, haykır, istismar vardır.
Günlerdir torba yasa tartışılıyor bu mecliste. AKP, MHP iktidarı tarafından getirilen torba yasayıyla birlikte kadın katillerine, çocuk istismarı faillerine af tartışmaları yapılıyor. Bu tartışmalar son 11 ayda 350 kadın katledilmemiş gibi, memleket kadın mezarlığına dönmemiş gibi yaklaşık 4 ay önce meclis çalışanı Saliha Ozan cebinde koruma tedbir kararıyla katledilmemiş gibi yapılıyor.
İşte tam da bu torba yasalar mecliste çocukları sistematik bir şekilde istismar eden faillere güç veriyor, cesaretlendiriyor. Meclis çatısı altında staj gören çocuklar meclis çalışanları tarafından istismara maruz bırakıldı. Bugün yaşanan bu durum münferit değil. Tam da AKP-MHP iktidarının kadın düşmanı, çocuk düşmanı politikalarının bir sonucu. Cezasızlık politikaları ile taçlandırdıkları yargı paketlerini unutmuyoruz. Hatırlatmakta ve hatırlamakta fayda vardır. Cinsel suçlarda tutuklama ve mahkumiyet kararı zaten neredeyse istisna olarak verilirken 2021 yazında çocuk istismarında cezasızlığı güçlendiren 4. yargı paketi meclisten geçti. Adalet Bakanlığı ve bakanlığa bağlı kurumlar 2019 yılında cinsel istismar verilerini sitesinden kaldırdı. 2017 yılında tam da bu meclis çatısı altında yapılan yasal düzenlemeyle il ve ilçe müftülüklerine ve bağlı din görevlilerine resmi nikah kıyma ve tescil yetkisi verilerek çocuk yaşta evliliklerin önü açılmak istendi. Yasayı geçirmedik. Biz kadınlar yasayı geçirmedik. Çocuk istismarı failleri hiçbir infaz düzenlemesine dahil edilmemelidir. Devlete kadınları ve çocukları koruma, şiddeti önleme, cezalandırma ve bütüncül politikalar geliştirme yükümlülüğü veren İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmelidir.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!